Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Yeniden Supraland'la karşınızdayım. Supraland'ı gerçekten çok uzun süredir oynuyoruz ve bayağı bir ilerledik. Biliyorsunuz geçenki bölümde Cemi Camo'yu kurtarmıştık. Yani amcamın oğlunu ateşlerin ve volkanların içinden kurtarıp çıkarmıştık ve yerine getirmiştik. Yani evine getirmiştik. Babasına kavuşturduk. Ancak bana ne dediler biliyor musun? Hiçbiri teşekkür etmedi bak. Cemi Camo üzgünüm diyor. Bizim Cemica, yani amca hiçbir şey demiyor. Suskun, sessiz. Annem lütfen volkana geri dön ve su problemini hallet, tamam mı diyor. Ya kimse bir teşekkür etmedi ya. Ama sizin teşekkür edeceğinizi biliyorum arkadaşlar. Sizler için bu kadar uğraşıyorum. Gerçi ben de çok eğleniyorum oyun oynarken ama sizden şöyle güzel kocaman bir 1000 like istiyorum. Üstüne de kanala abone olursanız inanılmaz sevinebilirim. Hadi bakalım yeni bölüme başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Bugün yeni bölümdeyiz. Mavi Krallığın dibinden artık ayrılıyorum. Ne annem, ne amcam, ne Cemi Camo beni mutlu etmedi. Çünkü, çünkü ve çünkü beni üzdüler. Niye diyecek olursanız, abi lan o kadar uğraştım geçen bölüm, volkanlardan, ateşlerden geçtim. Kimse demedi ki aga bu adam çok çalıştı, çok uğraştı. Yok abi, insan bir böyle takdir eder. Oğlum şuraya girdim mi ben? Bir dakika, şuraya gir. Hop. Burada ne var? Selamünaleyküm. Ay <laughs> girmişim, şura açık ya. <laughs> Vallahi artık her yere girmedim gibi düşünüyorsam her yere girmeye çalışıyorum. Arkadaşlar bugün gidip bu su problemini halledeceğim. Ne diyor? Volkanda su probleminin kaynağını bul. Şurada volkana gidiyor. Volkana gidiyorum. Bu işi tek başıma halledebilirim dostum. Tabii sizin de desteğinizle arkadaşlar. Like atmayanlar, seni gördüm dostum. Like at. Tamamen bedava, tamamen ücretsiz, free, bedava medava. Hepsi bedava. Her şey bedava kanalda arkadaşlar. Şimdi. Şöyle, o ne? Bu kim lan? Bu geçen bölüm var mıydı? 3 yeşil aydan ikisi kayıp. Yeşil ay. Ha, buralarda da mı olacak? Wow. Evet evet tamam, ikisi kayıp. Sonra bu kapı aç. Bu yüzden mi aç? Bu kapı o yüzden açılmıyormuş. Tamam. Onlar kırmızı kristalin altında bir yerle. Orayı biliyorum dostum. Sandıklarda gizlenmiş bu güçlü alet onları bulmana yardım edecek. 400 coin. Abi 600 coin'im var. Her türlü alırım. Şimdi sandık bulucu bulmuşuz. R. R mi? Ha, radar gibi bir şey var arkadaşlar. Şu aydan iki tane daha bulacağım. Kırmızı kristalin altında şuralara yerleştireceğim. Ve ondan sonra tamam, buldum. Bu kapı açılacak. Gidiyorum. İnşallah şura beni oraya götürüyordur. Hop. Hadi beni kırmızı kristal şurada gördüm. Kırmızı kristale gideceğim.
Geldim. Kırmızı kristal kanka neredesin? Bu arada arkadaşlar bayağı bir sandık bulduk. Bayağı güçlendik. Şu anda sandık bulucu diye bir şey var. Şu an açtım, aktif. Hadi bul bakalım dostum. Vallahi hiçbir şey falan bulmuyor. Demek ki etrafta sandık yok. Gerçi bir bölüm yapmıştık. Sandıkların tamamını bulmak. Ha bekle, şurada bir sandık var. Şu tepede değil mi? Aa şurada var. Hadi bakalım bulacak mı onu? Mesela ona yaklaşacağım. Yaklaşınca onu hissedecek mi? Yanından geçeyim dur. Lan dur. Lan dur oğlum bir dakika kanka. Oğlum size demedim. Oğlum size demedim kanka. Oğlum var ya çok güçlüyüm terbiyesizler. Ben bana bulaşmayın artık. Ha. Oğlum çok güçlüyüm diyorum. Kimse dinlemiyor dostum ya. Şu sandık bulucuyu test edelim. Ha. Tıt tıt. Bakalım yaklaştıkça ne oluyor? Aa bir dakika. Hakikaten. Bir saniye. Oğlum dur lan. Oraya şeyle çıkabilir miyim? Işınlanmayla. Bence yaparım bu işi ben. Hah bak şimdi. Işınlanma nerede abi? Burada. Oğlum ne oluyor lan? Bu elektrik çekiyordur lan, dur dur. Oğlum ne kadar çok çıkıyorsunuz. Kanka. Lan gücümü küçümsemeyin diyorum size. Sandık bulucuyla geldim buralara. Neyse kırmızı kristale gideyim önce. Buraya sonra gelirim. Şuraları hep paramparça edeceğim. Herkesi öldürdükten sonra gideceğim. Çekilin lan. Çok kızdım. Bu arada o nereye gitti öyle? Tamam arkadaşlar, buraya çıkmanın bir yöntemini bulacağım. Bir bakayım şöyle bir kenardan. Abi oraya... Oğlum yürü git ya. Ben kırmızı kristale gidiyorum. Kırmızı kristale şuradan mı gidiyorduk? Oğlum bir kapı vardı. Ben açtırmıştım onu. Ditleme dostum. Gidiyorum. Ditleme ya. Şöyle bir yerde bir kapı vardı sanki. Şurada mı? Aynen. Bura kırmızı kristale gidiyordu. Öyle hatırlıyorum. Vay, gerçekten uzaklaşınca ses kesildi arkadaşlar. Yaklaşınca sandığa ses geliyor. Uzaklaşınca susuyor. Mükemmel. Hadi canım. Oğlum çok iyi lan. Burada sandık var. Şunun içinde sandık var. Var mı lan? Hakikaten var mı? Ha, oğlum. Bak. Bak kanka. Burada mı? Oğlum nerede lan bu? Bir yerde sandık var. Burada.
Aa burada. Oha burada lan buldum. Buldum, içeri at şunu. Atamadım. Attım mı? Atıyorum. Gidiyor. Bir yer buldum. Ve içerideyim. Yuh. Kanka bum. Aa, birini gerçekten buldum. Lan burada kaldım. Aynı şekilde dışarı çıkacağım demek ki. Ama diğer tarafa böyle giremiyorum ki. Ayın birini buldum. Dışarı çıktım. Tamam. Bir yeri bulduk arkadaşlar. Şimdi bir tane daha lazım. Bul bakalım hadi. Buraya daha önceden girdim ben ama. Kafamın üstünde lan. Oha! Orada delik var. Bir dakika, şurada delik var. Buradan da içeri şey atacağım ben. Aynen buradan bak. Bir dakika, şunu kapat, at, ışınla öyle bir şey yapacağım. Çok zor. Çok zor arkadaşlar. Ay öldüm. Zor demiştim. Tamam, oraya gideceğiz. O buldum. Nasıl gireceğimi buldum. Şimdi arkadaşlar neredeyiz? Hah, buradan aşağı atlıyoruz. Tamam. Şimdi şu yukarıdaki delik abi orası. Şu kenarda durabiliyor muyuz? Aynen orada durabiliyorum ben. Şuraya çıkabiliyorum. Evet. Şimdi buradan yukarı böyle atacağız. Olmadı. <laughs> Olmadı bir dakika. Yine olmadı. Oğlum, ne yapacağım? Geçtim. Nereye geçtim? Yuh girdim. Oraya girdim. Abi girdim. Tamam dit dit de açılsana. Ve abi diğer ayı da buldum. Bu çok kolay oldu. Kapıyı aç. Oğlum bura mı açılıyordu ya? Günlerdir şurayla uğraşıyorum. Açıldığı şekle bak. Şimdi arkadaşlar geri gideceğim ve diğer taraftaki işi halledeceğim. Hadi bakalım. Arkadaşlar ayları yerine koymaya geldim. Olacak mı? 1 2 aç. Oğlum bıraksana bir. <laughs> Oldu mu? Kapıyı açtık. Kanka hallettim. Konuş. Oğlum açtım kapıyı, hala aynı şeyleri söylüyorsun. Hemen şu sandık şeyini açalım. Radarını ve içeri girelim.
Ay kapısı. Başarım kazandım dostum. Her zaman başarıya aç. Başarıya açın. Oğlum kapıyı açın. Kanka. Aa, o ne? Hemen yeşili kopar. Buraya bırak. Oğlum çok kolay oldu bu dostum. Kolay şeyleri vermen zor olmuyordur. Ama kolay o... Bu ne? Kanka şunu al. Al. Oha yaptım. O ne lan? Oğlum o nasıl boyadım lan? Boyayabiliyor muydum öyle? Çok kolay. Bak. Abi şunu koyuyorsun. Dur bir dakika. Şunu da boyuyorsun abi. Buna boyayamıyor muyum? Şöyle yaparım ben de. Şunu şuraya atarım abi. Şöyle takarım. Bunu alırım. Abi şuraya koyarım. Bak şimdi. Buradan buna sıkarım şununla. Hop. O renge boyarım. Alırım buraya koyarım. Ha! Dostum süper değilim ama efsaneyim. Bir tek ben efsane olabilir. O ne? Kırıl! Bu kadar basit dostum. Şimdi buradan karşıya geçeceğiz. İzleyin. Süper zekamı konuşturup buradan karşıya geçeceğim. O ne? Abi. Top geldi. Ha, topu al. Şu karşıya fırlat. İşte bu. Aha. Ve geçtim. Oğlum niye geçtim? Belki orada yapacak bir şey vardı ya. Oğlum orada delik vardı, oradan neyse. Gidelim. Selamünaleyküm. Bana bir şeyler verin. Mesela kırılan bir şeyler. Bir dakika. Dit dit. Burada mı? Uş. Terbiyesizlere bak. Oğlum nasıl ya dayak yedim o kadar. Ölüyordum az daha ya. Herif beni nasıl gördü? Oğlum yiyecek ver ya kanka. Ağzımı burnumu kırdılar. Ver ver. Başka yok mu? Aa, dit. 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 Evet. Uy, tövbe estağfurullah. Abi öldüm. Sen neyle ateş ediyorsun öyle? Kaç kaç kaç. Yemek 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 yemek. Oğlum resmen öldüm lan. Oğlum bu kadar dayak yediğimi hatırlamıyorum hiç. Oğlum şunların hepsini öldür. Ben hiç bu kadar dayak yemedim lan. Bu kadar dayağı bir arada görmedim. Öldürdünüz oğlum beni. Kanka altınları verin. Altın dayaktan daha değerli şu an. Oğlum terbiyesiz, sen geçen ne yapıyordun bana he? Beni döven oydu. Bu arada dit dit ediyorum ama bir yere gidemiyorum. Tamam dur. Şunu da ye.
Oğlum çok ötüyorsun ama bir yere vardığımız yok. Vay. Bu kolay abi. Bak. Şu karşıya geçiyoruz. Sonra şunu alıyoruz abi. Buradan onu ateş ediyoruz. Hop o yanıyor. O gitti. Sonra işte bunu ateş ediyoruz. Bu yanıyor. Abi bunlar kolay şeyler. Bunları bana söylemeyin ya. Sonra bak izleyin. Artık alıştığım için her şeyi 2 saniyede çözebiliyorum. Şunu şuna takıyorsun abi. Sonra şöyle ateş ediyorsun buna. Bu onu açıyor. Ha o ne yaptı? Bunu boyadı. Ha ben buraya gireceğim. Ha derdimiz buraya girmek. Aa buraya hemen girebiliyorum abi. Hop. Kanka içerideyim. Hop girdim. Ana giremedim. Giremedim, burada kaldım. Cam var. Niye kapıyı Aa ağırlık. Ne çıktı? 540. Taş lazım. Arkadaşlar sağdan soldan bir şeyler bulmam. Aa küp. Küpün yanında zaten. Hah. Kanka konuş ne olur Allah'ına. Bıyıklı bir şeyler söyle dostum. Bu bulmacayı çözmek için her şeye sahipsin. Bekleme yapma. Terbiyesiz sen bekleme yap. Aa o ne? Oo bir dakika. Ben oraya nasıl çıkacağım? Bir dakika. Şunların üstüne çıkamıyor muyum? Bunun üstüne nasıl çıkacağım? Şurayı kırmam lazım. Atlayıp zıplayıp güm diye yere vurmam lazım. Aa bak bak şurayı da kırabiliyorum. Dur lan. Tamam onu da yaktım. Başka yakacağım bir şey var mı? O tepeyi niye yaktığımı tam bilmiyorum aslında ama yaktım. Burada bir şey var mı? Yok. Kendimi şu yukarı atmam lazım, dur. Uy attım. Harikayım. Süperim. Abi şimdi şunu kır. Tamam. Bak. Hop. Burayı deldik. Buraya beyaz bir şey bulmam lazım. Şuraya bu işi halletmem lazım ama ondan önce şu kapıyı açmam lazım. Bu kapının bağlantısı ne? Burası. Bir dakika bak şimdi. Buraya girmenin yöntemi buldum arkadaşlar. Buraya bir tane küp şey bırakacağız. Işınlanma. Tamam sen orada dur. Sonra şurayı abi şöyle yapacağız. Bu karşıya geçeceğiz. Bak izle. İzle, zekayı izleyin. Bunun ağırlığı denk gelecek. <laughs> Olmayacak. Deneyeyim şöyle deneyeyim. Yok. Azıcık yüksekte yapmam lazımmış. Alçak yaptım arkadaşlar. Şimdi mantığı anladınız siz ama. Şunu al abi şuradan. Şöyle. Sonra 4'ü elimize alıyoruz. O içeri giriyor. İçeri ışınlanıyoruz.
Buna zeka derler dostum. Pazar yerinde satılmıyor bunlar. Direkt Allah vergisi. Abi bu işi hallettik. Şunu aç abi. Şuradan bir çiçek al. Bunu götür beyaza boya. Bak şimdi. Hop. Ha! Tamamdır. Şimdi neyi beyaza boyayalım? Tabii ki bizim şeyi. Pardon. Şunu beyaza boyayalım abi. Bunu beyaza boyamak için şurayı aç edelim abi. Hop. Olmadı, niye? Tam o beyaza boyandı mı? Bunu al. Kolay, zor değil. Git abi böyle, git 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 git. Şuraya at. O niye olmuyor lan? Başka bir şey. Küp. Küp olur mu? Ha, olur, küp olabilir. Bir dakika. Doğru ya. Deneyelim. Küpü beyaza boyadık. Abi küpü al. Al küpü. Küpü alamıyor muyum? Şöyle küpü al abi. Gel abi bana. Yukarı. Olmadı. Yine olmadı. Oldu. Ne oldu? Bu ne olacaktı? Ha, şurayı açtı. Abi çok iyi gidiyorum. Ne? Ne? Ne oldu? Gizli bölge mi var? Dit dit diye öttü. Ha, şuraya gitmem lazım. Dur, oraya şöyle uçarız abi. Şunu oraya atmam lazım. <laughs> Olmadı. Deneyeceğim, onu atmayı deneyeceğim. Attım. Şaka yapıyorsun. Oğlum ne süperim lan. Lan oğlum. Buraya aşağı top mu yuvarlayacağız? Gitti. Hayırlı uğurlu olsun. Nereye geldim? Oğlum, aman bismillah. Tehlikeli bir yerdeyim. Kanka çık yerinden. Kanka çık. Çıksana lan. Oğlum saldıracağım, çık. Evet. Bir saniyede yok oldu abi. Oradan var. Şöyle hop at patlat. Oğlum adamlar bana yaklaşmadan adamları yok ediyorum ya. Süper kulade harika bir şey oldum.
Havada patlatma taktiğiyle herkesi 2 saniyede yok edebilen tek kanal braymi YouTube. Hemen abone olun. Tamamen ücretsiz. Aa, sarı. He, sarıyı nasıl yapacağız? Bir dakika. Nasıl yaparız? Yeşil sarı ile ilgili bende hiçbir şey yok ki. Bir saniye, şura sarı. Ana şu işte, tamam. Bak bak. Hop. Ver abi. Gel kanka. Kanka nereye gidiyorsun? Kanka oha yuh kanka ne yaptın kanka? Ha, kendimi buraya ışınlayacağım, buldum. Bak. Öyle değil dostum, buraya. Ya abi şurada dursana. Tamam, bu burada dursun, bak izle. Taktik, teknik ve güç, denge hepsi bende. Abi bir saniye şöyle gitsen. Şimdi buraya bunu bırakıp sağ tuşa basıp sonra 2'ye basacağım. Bırak, sağ tuşa 2'ye. Hop. <laughs> Abi yine süper enerjik ve hareketli, bir o kadar da hızlı bir şekilde. Hayır hayır dostum, Allah'ını seversen bak elimde top var, top var elimde. Lütfen öyle saldırmayın kanka. Oğlum elim bağlı, elim kolum bağlı yani. Oğlum dursana. Yürü git. Şunu bırak abi şuraya. Açıl susam açıl. Şimdi gel lan, şimdi gel. Havada vurdum seni dostum. Evet, aferin sana. Arkadaşlar yeni kapıyı da açtım. Oğlum bu oyuna bir yerlere gidiyorum. Ne yapacağım lan? Şunu açık tutalım. Bir yere takılacaksan takılayım. Diye gittim şu an. Ve başka bir yer. Aynı yer. Oğlum bura aynı yer lan. Bayağı aynı yere geldim ya. Kanka bura aynı yer. Bu ne saçmalık ya. Oğlum ne yapacağım? Aynı yer değil. Ben aynı yer olduğunu zannediyorum. Yo, bayağı aynı yer. Oğlum ben buradan geldim ki. Bu ne? O ne oldu lan öyle? Küp bırak. Vallahi şöyle sağa sola gidip oradan mı şey yapacağız anlamadım ki. Şunu gidelim şöyle. Bir dakika. Oğlum burayı ne yapmışlar böyle? Hah, oldu. Bir şey anlamadım ama bir şeyler yaptım. Yani. Yemin ederim ne yaptığımı anlamadım. Buraya bir şekilde geldim. Tamam. Şimdi buradan aşağı yuvarlanıp gideceğiz galiba. Galiba olmuştur. O ne? Selamünaleyküm. Oğlum kılıcımı alayım da neme lazım.
Dayı. Sen kimsin lan? Oğlum kırmızı maviydik, bir de mor mu çıktı? Oğlum bir şey yapmaz değil mi? Morların köyü mü? Küçük borunun içinden mi? Oğlum nereye gidiyor lan? Nereye gidiyorsun? Selamünaleyküm. Kötü bir niyetle gelmedim. Işınlanabiliyorum falan. Silahlarım var. İyi bir insanım yani. Kırmızı köyün prensi olduğumu zannediyordum ama annemler galiba beni evlatlık vermiş. Daha doğrusu almış. Gerçek prens olmayabilirim. Ameli gibi tüm işleri ben yapıyorum. İlginç bir prensim. Yani o ne? Kanka benden korkacak neyim var üstümde başımda? Oğlum öcü falan kıyafeti mi giydirdiler bana? Oğlum canavarlardan kork, benden niye korkuyorsun? Terbiyesiz. Bu arada yolların güzelmiş. Bu niye burada tek başına yaşıyor lan? Kanka. Arkadaş olabiliriz bak. Tanıdıklarım var mavi köyden, kırmızı köyden, her köyden var yani. Artık iki tarafta beni iyi tanır. Bismillah, nereye gitti lan? Heh. Merhaba. Pekala, beni yakaladın mı? Oğlum bir şey yapmadım, yürüyorum. Şibidap mı? <laughs> Mesela o ne? Buraya gelmeyi nasıl başardın? O babam tüm bulmacaları yaptı. Böylece kimse... Nasıl bulamayacaktı seni oğlum? Tipin kaymış. Farkında mısın? Suratın yamuk. Kanka, suratın yamuk kimse söylemiyor galiba sana. Seni bence dışlamışlar. Tabii ki kötü yapmışlar. Yani senin yamuk olman... Bu renk takıntılı mı? Gerizekalı mı? Renk takıntılı gerizekalılarla ilgili... Sana Bay Mesih mi? O sen misin lan? Oğlum herkes senden bahsediyor biliyor musun? Senin ne renk olduklarını... Ne söylediğimi ve nasıl göründüğümü söylüyorlar. Evet öyle. Sürekli senden bahsediyorlar. Sabah akşam seni konuşuyorlar. Bir heykellerini falan dikmişler. Ah benim peşimden değil miydin? Suyumuz mu bitti sanırım, nedeni biliyorum. Ulan lan suyu sen mi kestin? Başımın belası sen misin? Oğlum yemin ederim 13 bölüm mü 14 bölümdür mü senin peşindeyim. Yok bilmem ne canavarı, yok bilmem ne ne yaptı. Oradan bu yaptı, saatlerdir günlerdir bu oyunu oynuyorum ya. Senin yüzünden miymiş? Su akışının tam ortasında oturan os. Onu öyle demesek çok ayıp değil mi? Pırtlayan falan, kaka yapmış falan desek. Yani et torbası, böyle şeyler deme bence. Oğlum dans etmeye niye başladın? Bana mı göstereceksin? <laughs> Adam şenlendi ya, şu tipe bak. Kanka çok mutlu görünüyorsun. Geliyorum ben de sallıyorum hadi. İkimiz de sallana sallana gidelim. Hoy ya. Yo. Selamünaleyküm. Oğlum sallamayı niye bıraktın? Güzel de eğlenceliydi yani. Şundan bir tane yiyeyim dur. Kanka şunlar bedava mı? Bizim köyde bunlar bedava. En çok ben yiyorum.
Tavsiye ederim. Yani bunlar ejder meyvesi. Çok güzel oluyor. Sen orada takıl, ben gidiyorum. Kandırdım, çaktırmayın. Şuradan kaç. Hop hop. Gittim işte. O ne? Oğlum nereye geldim lan? Buraya mı geliyormuşum? Kanka geliyorum, bekle, geri geliyorum, geri geliyorum. Neyse satmayayım adamı. Dostum bak şimdi sana şöyle anlatayım. Bizim köyün suyunu kesmişler, tamam mı? Oğlum suratı da iğrenç, yemin ederim var ya. <laughs> Çok güzel bir yüzün var. Şuradaki iğrenç şeyler su akışını engelliyor. Ya yaparız bir şeyler kanka, iğrenç hiçbir şey iğrenç olamaz. Olabilir. Oğlum. Onlar kaka oğlum, kaka iğrenç şey falan değil. Biri oraya pırtlamış. Yani hallederim de. Sen de çok düzgün görünmüyorsun. Bu arada böyle şekilli afilli falan kıyafetler giyince özel falan olunmuyor. Kafandaki de çıkar. Ben onu başkasının kafasına takıp yalancıktan o işi yaptım eski bölümlerde. Yani onu çıkarabiliriz. Oğlum bak yemin ederim var ya artık istifa edeceğim. Bu işi bırakacağım ya. Yok o yok bu. En son Mesih denen varlığa kadar geldik. Bak bana dediği bak. Şuradaki iğrenç şeyler su akışını engelliyor. Bir şeyler yap. Oğlum ben prensim ya. Kakayla ne işim olur? Prensim ben. Oğlum kakaya niye beni bulaştırıyorsun? Şu bulaşsın. Ya anne ya. Oğlum ben kaka temizleyemem. Tamam temizlerim de kendi kakam olsa neyse. <laughs> El alemin kakasını. Değil, temizlesem mi kakayı? Su mu gitti? Oğlum püf. Şurayı açın da kaçayım çaktırmadan. Ha, şunu şuraya koyunca kesin kaka temizleniyordur. O ne?
Oğlum dur dur, kaka temizleyeceğim. Vallahi temizleyeceğim. Oğlum ciddi diyorum. Kim yaptı o kakayı? Oğlum dur, hayır hayır. Oğlum bak kaka, kim kaka temizlemedi, doğru diyorsun bu konuda. Abicim oğlum sakin ol. Öleceğim, yemin ederim öleceğim. Öldürecek beni bunlar. Oğlum kaka temizleyeceğim dedim diye mi yaptınız bunu? Dostum niye böyle şeyler yapıyorsun? Oğlum bak bir dakika. Oğlum bak. Senin var ya. Ben senin billahi gelse patlatırım ha. Bekle oğlum bekle bak. Gel lan gel gel lan. Al lan al. Sizi geberteceğim lan, yeter artık be. Oğlum bırakın peşimi, neredesiniz? Oğlum nerede bunlar lan?
Ha, hepsi öldü. En kolayıydı. 2 dakikada hallettim abi. Siz ne zannediyorsunuz ben lan? Korkar mıyım ben öyle şeylerden? Dostum bitti değil mi? Kaka temizlendi. Kanka hallettim. Al beni yukarı. Yukarı al beni. Oğlum yukarı al beni. Şuradan mı gideceğim? Temizledim de niye ben temizliyorsam? Allah Allah, kanalizasyoncu prens miyim? Tuvalet temizlikçisi. Selamünaleyküm. Merhaba. Ben kaka temizlikçisi. Yani artık o hale geldik. Kaç, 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 kaç. Oğlum şuna bulaşma ya. Deli midir nedir bunlar? Onu temizle, bunu yap. Şurada delik mi var? Şuradan kaçıp gideyim ben. Oğlum dit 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 ediyorsun da nerede dit dit dit? Ha burada. Abi güzel bir şey ver, şununla uğraşmayayım. Silah alternatif hasarı mı? Abi alternatifine de şimdi görmüyor musun şuradaki adamı? Alternatif etti çıktı beni zaten. Tepesine çıkayım dur. Abi şöyle ışından ışından devam edelim buraya.
Adamın içine ışınlanacağım artık. Selamünaleyküm. Merhaba. Ben kötü... Ne? Ne? Kusuyorsun, musuyorsun. Kakayı sen mi yaptın? Bir saattir temizliyorum dostum ya. Dur bir tane sıkayım bakayım ne olacak. Oğlum sıktıkça yeşil bomba mı bırakıyor? Adam bayağı etkili çıktı. Gözlerine mi çalışmam lazım? İçine mi ışınlanacağım? Yine başıma aldım belayı ya. Abi bana sıkma. İyi biriyim ben. Orada dur. Pırt mı? Abi iğreneceğim ya. İşin sonu kakaya kadar vardı. Oğlum şuna bak, şu adam yüzünden. Abi çık buradan, abi çık buradan. Midem bulandı. Oğlum bundan sonra bu suyu nasıl içeceğiz ya? Lan dur, vurma. Terbiyesiz dur. Şurada bir şey var, kesin onu çözmem lazım. Oğlum her tarafı pırtlayıp durun bak, kötü görecekler seni. Zaten tipin tip değil. Allah kaç abi. Başıma bela aldım. Yemin ederim var ya, gebertecek beni şurada şu. Dostum iğrendim bu. Uy. Midem kalktı. Ne var burada? Allah Allah, bir de işim yoktu, bir de bununla uğraş. Kankacım ateş edince ölmüyorsun, bir şey olmuyorsun. Bir dakika, hayır hayır hayır, ateş etme, ateş etme. Pırtlayıp duruyorsun, ateş ediyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Oğlum ne yapıyorsun ya? Akıllan biraz. Arkadaşlar bugün burada bırakıyorum. Bir sonraki bölüm buradan devam edeceğim. Çünkü bu kafayı yedirecek bana. Şuradan kaç bir iki dakika. Nereye geldim? Arkasına geldim. Pırta geldim. Arkadaşlar bir sonraki bölüm görüşürüz. Sizi de çok seviyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın ama ben bu pırt kokusunda burada duramam. Oğlum duramam. Midem kalktı, gidiyorum. Gidiyorum. Arkadaşlar bir sonraki bölüm görüşürüz. Bay bay.